Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şöyle içeri alayım sizi. Şimdi benim yeni aldığım dişi nerede? Bu benim kendi dişimdir inşallah. Bakalım. Aynen. Bu benim yeni aldığım dişi. Yağız'dan getirdim dişiyi. Erkeği nerede bunun? Erkeği de burada. Evet arkadaşlar, Yağız'dan denemek için kuş almıştım. Yani biz de boş değiliz. Oğlum hani takla nerede? Short videolarında falan takla atıyorsun. Ağır çekimde falan. Gel seni bir daha deneyeceğim. Benim yavru da çıktı. Bak daha yarım saat önce getirdim bu kuşu. Çekti mi bilmiyorum ama güzel bir takla patlattı. Kafama kon. Sana kalk. Evet. Şimdi aldık kuşumuzu. Atıyoruz havaya. Bir dakika aşkım. Gel buraya aşkım. Bak bu da benim yeni Arap. O da sökük. Onun da videolarını çekeceğim. Kanatları çıksın. Hani oğlum bir takla at be. Attıracağım sana bir takla. Sen takla atmasını biliyorsun madem. Elimden çıkar çıkmaz takla atıyor. Sökük kuş. Az önce 2-3 taklasını gördüm dedim video başlatayım. Videoda takla atmıyor işte. İndiği yere bak ya. Benim garibanlar da uçuyor işte. Bakalım yarın öbür gün dişisini deneyeceğim. Nasıl bir şey olacak. Yeni kuş ya, bak erkekler nasıl iniyor aşağı hemen.
Evet. Bir daha atıyorum. Oraya gitme. Orası yaratık dolu. Deneyeceğim oğlum. Oraya gitme diyorum. Orası kedi, köpek, her bir bok dolu. Kuş da yoruldu, ben de yoruldum. Hadi at bir takta, sonlandıracağım zaten kaydı. Yanlış kuşu yakaladık. Benim ballıyı yakalamışım havada. At bir takla be, at. Ama kuş ele alışık kaçmıyor. Bak yerden yakalıyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Yavru hemen yanına iniyor zaten. Bol paça ama bir daha. Neyse arkadaşlar, videoda göstermedim. Short videosunda var. Takla attığı video ağır çekimde. Hoşçakalın, bay bay.